Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Şimdi konuğumu anons etmeden önce şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın, Pfizer-BioNTech'in sahibi Uğur Bey, Pfizer-BioNTech değil, BioNTech'in sahibi Uğur Bey dedi ki 120 milyon doz aşı geliyor. Yani bu ne demektir? Biliyorsunuz Sağlık Bakanı Fahrettin Koca çıktılar, açıklama yaptılar. 60 milyon insanın aşılanması. Yani bunun da işte 2-3 aylık bir süre verdiler. Şimdi tabii bu Covid-19 pandemisi hayatımızdan bir süre sonra çıkacak ama bir 10 senelik ya da bir 7-8 senelik bir süreçten bahsediyoruz. Peki biz bu Covid-19'un, yani bir senesini dolduran Covid-19 pandemisinde ne öğrendik? Önce onu bir belirlememiz lazım. Bir kere online eğitimi öğrendik. Faydasını zararı tartışılabilir. Bir de ne oldu biliyor musun? Dijitalleştik. Şimdi bazı komplo teorisyenler diyor ki dijitalizme doğru adım adım yaklaştık. Ne adım adım? İçine girdik. Bakın, dünyadaki convertible para olarak belirlenen dolar, artık doları insanlar hayatlarından çıkartmak istiyor. Bitcoin, işte altcoin'ler, Ethereum'lar, bir sürü coin'ler var. Mesela Tesla'nın en son yaptığı açıklamadan sonra coin'de, Bitcoin'de özellikle 65 bin dolar civarından 38 bin lira, 30 bin dolarlara düştü. Bunlar spekülatif olabilir. Ama sonuçta bir gerçek var. Biz dijitalizme adım adım ilerliyoruz. Hatta içindeyiz. Peki dijitalizme girdiğin zaman ne değişti? Bir kere herkes bir şekilde kendini göstermeye başladı. Yani köşe yazarları türedi. Hani o dijital ortamdaki ya da sosyal medyadaki köşe yazarları. Ben yıllardır köşe yazarları yapıyorum. Kilometrelerce yazı yazdım. Şimdi artık herkes oturduğu yerden yazı yazıyor. Bu kötü bir şey mi? Değil. Çünkü niye? Fikrini ifade ediyor. Ama öte yandan da bazı sektörler var ki gelişti, bazı sektörler ise geriye doğru gitti. Ama su yolunu bulur diye bir laf var. Bugün özellikle bu dijital çağın gelişmesiyle birlikte bazı sektörlerin nasıl yön değiştirdiğini ya da şekil değiştirdiğini ya da adapte olduğunu konuşacağız. Vaydijital Genel Müdürü Abdullah Cem Yaşar'la. Abdullah Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Katılıyor musunuz sözlerime bilmiyorum ama.
Son derece katılıyorum.
Çünkü neden biliyor musunuz? Yani bu dijitalleşme hayatımız için mesela Facebook'u diyorlar ki genelde yaşlı insanlar kullanıyor.
Evet.
Mesela gençler kullanmıyormuş. Ben Facebook'ta değilim ama öyle deniyor. Mesela Instagram, Twitter ve diğer mesela YouTube. Herkes evinde stüdyo falan açtı biliyorsunuz.
Evet.
YouTuber'lar çıktı. En son işte görüyoruz devlette çarpışan bir kişinin ne kadar çok izlendiğini görüyoruz sosyal medyada.
Evet. Hı hı.
Siz biraz kendinizi anlatın, sonra da sizin işinizin evrimini merak ediyorum. Yani eskiden yaptığınız o dinamikler şimdi o dinamikler değişti mi? Başka yöne doğru evrilmeye mi başladınız? Biraz ondan konuşalım.
Evet. Çok kısa kendimden bahsedeyim.
Evet.
Adım Abdullah Cem Yaşar. Aslında bizde 3 tane şirket var. Bir tanesi Vay Dijital, diğeri Y Akademi, diğeri de Y Production.
Bay Akademi'de ne yapıyorsunuz?
Aslında orada eğitim ve danışmanlık hizmetleri yapıyoruz. Production'da da işte prodüksiyon hizmetleri veriyoruz ama esas işimiz tabii Vay Dijital.
Reklam filmleri vesaire.
Orada işte klasik manada aslında reklam adına aklınıza gelebilecek her şeyi yapıyoruz.
Evet.
İşte logo tasarımından tanıtım filmine kadar Y Dijital'de biz bunları üretiyoruz.
Grafikçiler var, montajcılar var, değil mi? Doğru mu?
Tabii yani biz böyle bir geniş bir ekibimiz var. Ben aslında işletme mezunuyum. Sonrasında işte biraz böyle iletişim tarafına merak saldığım için kendimi bu alanda biraz geliştirdim. 2004'teki üniversite mezuniyetinden sonra önce bir mobilya şirketinde kurumsal iletişim yöneticiliği yaptım yaklaşık 3 yıl kadar. Sonrasında kısa bir süre bir startup projem oldu. Biraz girişimciliğe merak sardım. Önce kimolsun.com diye böyle bir online anket sitesi. Aslında o da biraz konumuzla alakalı. 2008'de böyle bir dijital anket sitesi kurduk. Çok da meşhur oldu. Ondan sonra hatta işte kimolsun.com ödülleri gibi bir takım organizasyonlar yaptık. Sonrasında 2010'da böyle bir kısa bir süre yine bir girişimcilik, işte Amerika'dan bir promosyon markasının franchise'ını aldık. Ama esas işimize işte 2012'den sonra da yine bu iletişim danışmanlığı, yani aslında yaklaşık 10 yıldır iletişim danışmanlığı yapıyordum. 3 yıl önce de 2017'nin sonunda da biz dedik ki bir reklam, yani zaten hani halihazırda yaptığımız şey, bir de reklam ajansı ekledik Vay Dijital olarak. Halihazırda işte bazı belediyelere, birçok özel şirkete reklam alanında hizmetleri veriyoruz. Dediğim gibi yani aslında bizim hani konunun başına biraz dönecek olursak reklamın aslında modası hiç geçmiyor. Sadece kanalı değişiyor. Yani hani siz de bu çok mecrası değişiyor.
Mecrası değişti.
Siz de baştan bunu çok güzel ifade ettiniz.
Mecrası değişti, evet.
Biz eskiden nerede yazıyorduk? Gazetede köşe yazısı yıllarca siz gazetede köşe yazarlığı yapıyordunuz.
Tabii. Şimdi herkes <laughs> yazar oldu.
Şimdi herkes köşe yazar.
Tabii.
Çünkü niye? İşte internet öyle bir imkan sağladı ki kendi blogunuzu açıyorsunuz, kendi web sitenizi açıyorsunuz ve oradan bir takım içerikler üretiyorsunuz. Dolayısıyla aslında reklam, yani insanların kendini tanıtması, şirketlerin kendini tanıtması hiçbir zaman bitecek bir şey değil. Çünkü satışın olduğu yerde.
Peki aslında iyi bir şey mi oldu sizce?
Valla iyi bir şey oldu mu? Bir yönüyle aslında tabii ki iyi bir şey oldu. Niye? Çünkü eskiden hem biraz maliyetler yüksekti. Siz de hatırlarsınız. Yani işte bir televizyona çıkmak, yani konvansiyonel medya olarak çıktığımız şey çok yüksekti.
Ya şimdi gazetede bir sayfa ilan vermek dünya parayı.
Yani ben mesela 2006 yılında hiç hatırlıyorum, hiç unutmuyorum.
Çok yüksek.
Çalıştığım şirkette medya satın alma sorumlusuydum. Oraya da bakıyordum. Medya satın almaya da bakıyordum.
O sütün santimle şey yaptığımız, sütün santim şeyiyle aldığımız fiyatları hatırlıyorum.
Tabii aynen öyle.
Bir de Türkiye'de tabii hani 90'lı yıllardan sonra çok fazla televizyon mecrası arttı ama televizyon hiçbir zaman aslında o değerini yitirmedi. Hatta halihazırda hatta bir laf vardır. Derler ki hani televizyona çıkılır, internete düşülür. Yani hala televizyon aslında biraz gücünü koruyor. O gazete fiyat...
Ama o da yavaş yavaş geriliyor. Bakın ben şimdi aslında ben televizyon yapımcısıyım. <laughs> Yani çok program ürettim.
Evet.
Yani yaklaşık herhalde 100'ün üzerinde program ürettim.
Evet, ben programlarınızı biliyorum.
Şimdi o programlarda üretirken biz kanaldan paramızı alıyorduk.
Evet.
Diyorduk ki kanal şu kadar liraya sattım.
Hı hı.
Siz de alın bu prodüksiyon içinde bütün programların için detayını gerçekleştirin.
Evet.
Şimdi kanallarda para yok.
Evet.
Veremiyorlar.
Evet.
Yani kanal diyor ki reklam gelirim benim bu programı üretmeme imkan vermiyor.
Düştü.
Şimdi bunu anlıyorum, şunu anlıyorum ki ben artık televizyon da demode olmaya biraz daha geri gitmeye başladı. Bunun yerine ne çıktı? Mesela YouTube televizyonu diye bir şey var. YouTube mesela YouTube'daki kanal işte tabii herkesin kanalı var.
YouTube kanalı diye bir şey var aslında, evet tabii. Aslında herkesin kendi kanalı var yani.
Yani şimdi ve dijital platformlar var. Şimdi mesela bakıyorsunuz bir sinema platformuna yüzlerce film var.
Tabii. Tabii. Yüzlerce film var.
Verdiğiniz para maksimum 50 lira.
Evet, maksimum 50 lira. Aslında çeşitlendi dediğinize katılıyorum ama bizim işte bu Andy Warhol'un meşhur bir sözü vardır bilirsiniz. Herkes bir gün 15 dakikalığına meşhur olacak diye meşhur bir sözü var biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi aslında tam o döneme denk geldik. Aslında bu o 15 dakika biraz daha aşağı indi.
15 dakika aşağı indi bence.
İşte reality show'lar o kadar hayatımıza girdi ki. İşte ya program ismi vermekte herhalde bir sakınca yok. İşte yemekteyiz, oradayız, buradayız gibi hani o kadar çok çeşitli reality, o kadar çok reality show, öyle mi?
Ben o programı da yaptım. Yemekteyiz de yaptım. <laughs> Kanal D'deki. Evet, Kanal D'deki Yemekteyiz ben yaptım.
Anladım. O kadar çok reality show var ki dolayısıyla hani herkes oradaki çok kısa sürede aslında herkes kendini gösterme imkanı buluyor. Aslında dediğim gibi yani televizyonların parası olma meselesi aslında dediğim gibi hem biraz mecraların çok fazla çeşitlenmesi, ama biraz da perde arkasında şunu unutmamak lazım. Üretim de biraz düştü. Yani hani özellikle pandemide zaten çok fazla düştü. Yani hani bir 10 yıl önceki ya da Türkiye'nin 15 yıl önceki üretim kapasitesiyle şu ankini karşılaştırdığınız zaman rakamlar çok düşük. Yani niye? Şimdi biz reklam yapacağız. Neyin reklamını yapacaksın? Bir satış olacak.
Yani
Satış olması için ne gerekiyor? Bir üretim gerekiyor. Yani hani meselenin başlangıcı oradan başlıyor.
şimdi bu arz talep dengesinde bakın. Talep varsa arz oluşturursunuz.
Tabii ki.
Arzı oluştururken arzın içinde reklamı da var tabii.
Tabii.
Yani tanıtmak lazım. Talebin oluşmasını geliştirmesi için.
Yani piyasa iyi olacak ki, sanayi iyi olacak ki, ekonomi iyi olacak ki, yani bugün hepimizin işini etkileyen şey. Şimdi ben kime reklam yapacağım? Tüketicilere reklam yapacağım. Şimdi ben bir konut firması bana gelecek, bir konut satmak istiyor ve ben onun reklamını yapacağım. Bu insanların konut alacak gücü olacak ki ben bu yaptığım reklamın karşılığını, yani firma bunun yaptığı reklamın karşılığını alacak ve reklam yapmaya devam edecek.
Siz insanların alım gücünü, yani enflasyonlar, faizler, bunların hepsi birbiriyle aslında ilintili şeyler. Yani dolayısıyla hani satış olacak, işte üretim gücünüz ülke olarak çok iyi olacak.
Bağlantılı tabii.
Sonra da bir o firmalarla reklam yapacağız. 90'lı yıllarda hatırlayın. Anadolu'da o kadar çok firma vardı ki yani siz çok rahat hatırlarsınız. İşte Anadolu Kaplanları diye tabir ettiğimiz Türkiye işte 500 tane, 1000 tane çok büyük işte hani bu İstanbul Sanayi Odası'nın yayınladığı işte ilk 500'e giren, ikinci 500'e giren o kadar çok firma vardı ki dolayısıyla bunlar ne yapıyorlardı?
Tabii.
İlk kurulan kanalların hepsinde çok yoğun bir reklam kampanyaları yapıyorlardı. Yani o dönemdeki şeyden, o dönemki reklam pastasından o kanalların hepsi çok fazlasıyla şeylerini aldılar. Yani Türkiye'nin o gerçekten hani işte atağa kalktı 2000'li yılların başından sonra, işte o 2001 krizinden sonraki süreçte herkes o reklam pastasından biraz şeyini aldı. Dolayısıyla şimdi ne oldu? Çok fazla şey var, çok fazla reklam ajansı var. İşte bu özellikle dijital medyanın artmasından sonra işte ne vardı? Eskiden sadece konvansiyonel medyaya şey yapıyordunuz, satın alma yapıyordunuz. Firma size geliyordu. Ben televizyona çıkmak istiyorum. Yani ben bir reklam yayınlamak istiyorum. Bu reklamı nerede yayınlayacağım? Ya gazetede yayınlayacağım, basılı materyal olarak veya alıp televizyona yayınlayacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz, firma diyor ki ben bunu sosyal medyaya yayınlayacağım. Şimdi sadece televizyona bile çıkartmadığı, ben mesela geçen gün bir markaya, bir mobilya markasına şey çektim, reklam çektik. Sadece şeyde kullandı, sosyal medyada kullandı. Şimdi bak, bir reklam filmi, bir anneler günüyle alakalı bir şey.
Viral video mu yoksa normal?
Onun öncesinde 23 Nisan'la alakalı bir şey yaptık, viral film yaptık. Şimdi oradaki rakamlara bakıyorsunuz, milyonlarca kişiye ulaşmış. Yani konuşmanın başında söylediğiniz gibi. Şimdi herhangi bir tematik kanalda yakalayacağı izleyici kitlesinden çok daha fazlasına ulaşıyor ve daha düşük maliyette ulaşıyor.
Kesinlikle önemli.
Şimdi gidiyor, herkesin elinde penetrasyon çok fazla.
Ya herkesin elinde bir akıllı telefon. Yani
Dolayısıyla mesela ben işte buraya gelmeden de baktım. We Are Social diye bir işte bu internetteki araştırma yapan bir şirketin rakamlarına bakıyorum. Türkiye'de hem mobil penetrasyon çok yüksek, %90'a kadar yükseliyor. Herkesin elinde dediğiniz gibi mobil cihazlar var. Hem de sosyal medya uygulamalarını kullanma oranları çok yüksek. Yani biz neredeyse Avrupa'da, hatta dünyada çok üst sıralardayız sosyal medya kullanım oranlarında.
aynen öyle.
Yani doğru kullanıyor muyuz tartışılır. Ama ben onun eğitimlerini veriyorum bir yandan.
Peki, peki şimdi bir soru soracağım size. Türkiye'nin bu firmalara koyduğu, Instagram'a, YouTube'a, işte Twitter'a koyduğu o hani ya kardeşim reklam yapıyorsanız bunlar Türkiye'ye pay vereceksiniz. Ona katılıyor musunuz?
Bu tam politik bir soru oldu <laughs> aslında. Programın. Ya şöyle aslında bir nebze şöyle.
Çünkü bildiğim kadarıyla hepsi yaptı. Onun, geciktiği zaman ceza, kime ceza?
Yani o
Twitter'a seslendi.
evet o ya orada insanların kaygıları farklı. Orada insanların tabii hani işte hükümetin şeyleri ne derler? Yani hükümetin demeyelim, bir de devletin diyelim. Hani işte bu WhatsApp'ın şeyinde de ortaya çıktı. Biliyorsun WhatsApp'ın gizlilik ayarlarında da ortaya çıktı.
Evet. Şimdi Türkiye'yi galiba biraz şey dışı tuttu galiba en son.
Acaba daha mı çok izleniyoruz? Ama acaba daha mı çok izleniyoruz, daha mı çok kontrol ediyoruz? Tabii sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle beraber yaşadığımız en büyük sıkıntı bu. Yani işte WhatsApp'ta hepimiz çok özel bilgilerimizi paylaşıyoruz. Hepimiz çok özel yazışmalar gerçekleştiriyoruz.
Tabii.
Acaba bunlar kimler bunları okuyor, kimler bunların eli geçiyor? İnsanların tabii hani devletin hani bu şeylere, sosyal medya hesaplarına, sosyal medya devlerine gelin burada şey açın, ofis açın.
İnsanlar tabii diyorlar ki acaba bizi daha mı çok kontrol altına alacak? İşte daha mı çok yazışmalarımız izlenecek? Bir tarafıyla o ciheti var. Yani hani herkesin işte privacy dediğimiz, özel hayat dediğimiz insanların o şeyine müdahale etme durumu var. İkincisi de vergi meselesi var. Yani devletin esas üzerinde durduğu bir şey. Ama bir yönüyle tabii ki vergi de vermek zorundalar.
Devletin çıkış noktası vergi işte zaten.
Niye? Çünkü buradan kazanıyorlar.
Tabii.
Yani çünkü niye? Hepimiz burada, yani buradan şey yapıyorsun. Yani ben yerli bir şirket olarak gelip burada şey yapıyorum. Yani bir reklam verdiğim zaman işte Facebook'a ya da işte herhangi bir sosyal medya mecrasına ben reklam verdiğim zaman bunlara ciddi paralar ödüyorsunuz. Bu şeylerden devletin tabii ki bir vergilendirme aslında bir nevi tabi tutması lazım ki buradan gelen paranın yine yatırım olarak aslında bir nevi buraya dönmesi lazım. Çünkü ne olacak? Buraya ofis açtığı zaman burada bir istihdama gidecek. Yani biliyorsunuz yıllarca yıllarca buradaki operasyonları şeyden yönettiler.
Tabii. En azından vergisini verecek.
Mesela İngiltere'den yönettiler. Oradaki ben ofislerini ziyarete gittim, şeydeki Londra'daki ofisini mesela. Orada inanılmaz derecede bir şey var. Yani orada bir sürü insan çalışıyor vesaire. Yani orada bir istihdam yaratmanın dışında hem orada bir güç oluyor. Dolayısıyla hani o aslında biraz tabii bir şey. Yani gelip burada ofis açmalarını istemek aslında bizim açımızdan çok tabii bir şey. Ben en de sonunda evet, yani Almanya bunu uyguladı bildiğim kadarıyla.
Almanya mesela uyguladı ve olmasa dedi, gelmeyin dedi.
Evet evet.
Ki Almanya,
Yani gönül isterdi ki aslında onların dediğim gibi Türkiye önemli bir pazar. Zaten hani bazıları kabul etti, ofis açıyoruz tamam dediler.
evet.
Çünkü ben nihai vadede yani bir şekilde bir anlaşma sağlanıp bunun yoluna gireceğine inanıyorum.
Yo, hepsi kabul etti. Hepsi kabul etti.
Çünkü hani Türkiye gibi bir pazarı kaybetmeyi kimsenin göze alacağını düşünmüyorum. Çünkü gerçekten kullanıcı sayısı itibariyle çok yüksek bir şey var.
Peki şirketiniz daha başka neler yapıyor? Yani sosyal medyaya sanıyorum ağırlık verdi şu sıra.
Vallahi şundan dolayı pandemi, işte konuşmanın başında siz de söylediniz. Yani normalde 5 yıl içerisinde yaşayacağımız dijitalleşmeyi 5 aylık bir sürece indirgedi.
Vallahi müthiş oldu ama. Müthiş.
Yani şimdi mesela işte isim vermeyelim, bir takım uygulamalar var biliyorsunuz. İşte oturduğunuz yerden yemek söylüyorsunuz, oturduğunuz yerden alışveriş yapıyorsunuz.
Evet. Tabii.
Şimdi daha dün onu da artırdı.
Lojistik sektörünü yani dijital o acayip artırdı.
Tabii daha düne kadar ama mesela bu uygulamalardan birçoğumuzun haberi yoktu. Varsa bile hani kullanmıyorduk. Mesela ben birçok şu an çok popüler olan ve herkesin artık telefonunda işte en az böyle bir iletişim uygulaması kadar, bir sosyal medya uygulaması kadar yer eden uygulamaların birçoğunu ben indirmiştim, kullanmıyordum. Ama ne hale geldik? Şimdi çıkıyorsunuz, marketler kapalı. İşte akşam saat 5'ten sonra o kapalı, bu kapalı.
Evet.
Mecburen ne yapıyorsunuz? Bir de yaşlı insanlara birçok mesela ben bile işte benim ailem, anne babam Konya'da yaşıyorlar. Onlara telefon açıp dedim ki yani şu uygulamayı cep telefonunuzda indirin. Çünkü siz risk grubundasınız.
Ya da siz buradan sipariş verin oraya gitsin.
Siz ya da öyle yaptılar.
<laughs> Değil mi?
Yani dolayısıyla ya da siz buradan sipariş anneniz babanızın evine bir şey gönderiniz. Dolayısıyla onlar bile, yani benim annem bile işte bugün sosyal medya uygulamalarına bakıyor. İşte yani 60 yaşında elindeki mobil cihazla işte bunları, çünkü niye?
Kaç yaşında anneniz? 60 yaşında. Maşallah.
Hepimizi buraya itti biraz. Yani şimdi 7 yaşında kızım var, o başka bir mecra.
Tabii. Peki size bu konfor mu yoksa teknolojinin getirdiği kolaylık mı?
Bizim için şeyi mi soruyorsunuz?
Yani bu mesela böyle gelişmesi, hayatın içine bu kadar iyi bir şekilde girmesi, konforu geliştiriyor kesin de yani sizce finalde iyi bir şey mi bu?
Valla ben bir iletişim danışmanı olarak şunu söyleyeyim. Bir yönüyle çok iyi bir şey. Yani biz hiç unutmuyorum, işte küçükken ilkokulda veya ortaokulda bir takım münazara yarışmalar yapardık. O münazara yarışmalarında bir takım şöyle şeyler konuştuğumuzu hatırlıyorum. Teknoloji yararlı mı, zararlı mı? Daha bunu konuştuğumuz zaman 90'lı yıllardaydı. Şimdi öyle bir hale geldik ki dediğiniz gibi ufacık bir telefonu yani dünyalara sığdırıyoruz. Dünyanın öbür ucundaki bir insanla ben bugün ticaret yapar hale geldim. Bakın ben çok basit bir örnek söyleyeyim. Ben kendi şirketime bir şey arıyorum, eleman arıyorum. Bana Hindistan'dan şey geliyor, CV geliyor, özgeçmiş geliyor. Veya diyorlar ki şu hizmeti biz size sağlayalım. Beni dünyanın her yerinden beni buluyorlar.
Yani sınırları kaldırdı, mesafeleri
Dolayısıyla iyi kaldırıyor ama yüz yüze iletişimi de ortadan kaldırmaması lazım. Ben her zaman yüz yüze iletişimin her zaman temasta olduğuna inanıyorum.
temas diyorsunuz yani.
Yani hani bugün bile buraya gelip sizinle Zoom üzerinden de görüşebilirdik.
Tabii.
Ama hala bugün buraya gelip bu programı bu şartlarda yapıyor olmanın daha sıcak bir iletişime şey olduğunu düşünüyorum.
Şimdi tabii seyircinin gözünde bu tür konuşmalar, face to face konuşmalar daha samimi oluyor. Öbürünün biraz metalik tarafı var. Gerçi orada da duyguyu alabilirsiniz ama orada şöyle bir şey var. Mesela bir şeyin arkasında duruyorsunuz. Orada belki de şunun da şöyle avantajı var. Kendinizi daha özgür hissediyorsunuz. Daha, çünkü etrafınızda kimse yok. Bir tek makineniz. Hani bir meşhur laf var son zamanlarda, bir tripod ve bir telefon.
Evet, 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 evet.
Yani bir <laughs> telefon ve bir tripodla kendinizi daha özgür hissediyorsunuz ve dokunulmaz hissediyorsunuz.
Evet.
Ama öbür türlü mesela televizyon stüdyosuna geldiğiniz zaman eğer seyircili bir programsa sahneye çıkmak gibi bir şey. Yani orada seyirci var, sunucu var ve siz varsınız.
Hı hı.
Orada bir heyecan da oluşur. Mesela bu programa başladığınız zaman heyecanınız yoktu, benim gözlemlerimi söyleyeyim.
Hı hı.
Yoktu. Ama burada birkaç kişi daha olsaydı belki biraz heyecanlanırdınız.
Tabii yani önemli olanı o işte yani hem etkileşim dediğimiz şeyin yani sahnede olmanın, şimdi müzisyenler işte çok da üzülüyorum yani bu pandemi dolayısıyla yaşadığımız kısıtlamalara ama şimdi buraya bir müzisyen çağırsanız herhalde diyecektir ki yani hani ben bir sahnenin tadını hiçbir yerde bulamaz.
Evet.
Yani hani bunu canlı canlı bir şekilde söylemenin tadı bulunmaz.
Elbette, elbette. Tabii.
Ama dediğim gibi yani ben her zaman insani ilişkilerin bu işin temelinde olması gerektiğini, yani her ne kadar işte hepimiz görüntülü konuşuyoruz, anne babamızla hepimiz görüntülü konuşuyoruz.
Tabii.
Artık yani 7 yaşındaki çocuktan 70 yaşındaki nineye kadar herkes bunu öğrendi bir şekilde ama Herkes bundan muzdarip. Yani bir yönüyle tamam iyi bir şey. Uzaktaki insanı görüntülü konuşuyoruz ama şimdi benim anne babama sorsan hala torunu gelsin işte bir öpelim kokşayalım.
Tabii. Ama yani o <laughs> ya o bambaşka bir şey yani.
Yani o sıcak, eskiden bilirsiniz mektup yazardık. Yani oturup sayfalarca mektup yazıyorduk.
Tabii.
Ama onun yerine hala şimdi WhatsApp'tan selam ne haber bile artık şey yazıyor.
Ve evet, evet.
SLM NBR yazıyoruz. Yani o bile artık şey geliyor.
Ama ya
Biz 5 sayfa şey yazıyorduk eskiden. Mektup yazıyorduk.
bir de çok artık zaman da kısaldı biliyorsunuz. Eskiden mektup yazacaksınız, mektubun gitmesi gelmesi var.
<laughs> Gelmesi vardı. <laughs>
Peki, şimdi bir ajansın başındasınız, genel müdürsünüz. Tabii belli sorumlulukları var. Ama bir de bir yandan da işletme mezunu bir insan olarak da hem patronaja karşı da sorumluluğunuz var. Diyorsunuz ki yani ben bu şirketi hem ayakta tutmalıyım, dönmeli, hem de trendlere ayak uydurmalıyım. Çünkü bu birbirini desteklemesi gereken şeyler.
Evet, çok zor.
Peki nasıl görüyorsunuz? Hem yaptığınız işi hem şirketinizin geleceğini nereye doğru evrilecek ve siz başka planlarınız var.
Evet. Vallahi şöyle ben dediğiniz çok doğru. Bir taraftan şirketi bu şartlarda ayakta tutmak, diğer taraftan yeni trendleri sürekli araştırmak gerçekten Türkiye'de ben her zaman ben kurumsal hayattaydım daha önce.
Yani geri kalmamak, başka şirketlerden geri kalmamak.
Bir işte maaşlı bir personeldim. Sonra işte kendi işimizi kurduk. Ama her yönüyle tabii yani Türkiye'de özellikle girişimci olmak gerçekten kolay değil. Yani bu hani o ayrı bir programın konusu olabilir aslında bir yönüyle ama bir yandan da tabii ben her şirketi kuranın, her patronun amacı tabii ki şirketi büyütmektir. Yani hani yani küçük olsun benim olsun mantığıyla hareket eden çok istisnai durumları saymazsak herkesin amacı tabii ki büyümektir. Niye? Ya daha çok istihdam sağlayalım, daha çok üretelim, daha çok insana faydamız olsun. Para kazanacaksak daha çok para kazanalım. Zaten her işletmenin amacı kar etmektir. O kar maksimizasyonunu artıralım.
Tabii.
Hepimizin amacı o ama bir yandan da bizim işimiz onu gerektiriyor. Biz yenilik getirmek zorundayız. Firmaların önüne gitmek zorundayız. Yani ben bir firmaya gittiğim zaman ya ona demem lazım ya şu mecrada, şurada şöyle bir mecra var ve bu mecrada şöyle bir reklam yapabiliriz. Şimdi firma benim önümde giderse bu benim için bir sorun. Dolayısıyla benim onların önüne gitmem için ben sürekli kendimi geliştirmek zorundayım. Onun için biz bütün dünyadaki iletişim trendlerine bakıyoruz. Bütün dünyadaki reklam trendlerine bakıyoruz. Bir yandan da sosyal medya öyle bir hızlı gelişiyor ki siz de biliyorsunuz. Her gün yeni bize farklı sosyal medya mecraları giriyor. Daha birini kullanmaya yeni alışmışken eskiyor. Bir bakıyorsunuz bir başkası popüler olmuş. Herkes oraya onu kullanmaya başlıyor. Bu yakınlarda gördük işte. Dolayısıyla
Mesela Zoom hiç aklımızda olmayan bir şeydi ama şimdi Zoom çok popüler.
hiç aklımızda değil. Tabii. Yılların şirketiydi. Şimdi bir anda popüler oldu.
Evet.
Dolayısıyla bir sene sonra hangi uygulama popüler olacak? Biz hangi uygulama üzerinden bir takım içerikler üretmeye başlayacağız? Bunun sorunun cevabı yok. Biz ne yapıyoruz? Ben kendi adıma sosyal medya eğitimleri veriyorum. Biz etkili sosyal medyayı kullanmak için. Yani şimdi Biz mi sosyal medyayı kullanıyoruz, sosyal medya mı bizi kullanıyor sorusunun cevabı uzun bir soru.
Evet.
Şimdi ben hep şunu tarafındayım. Ya biz Facebook kullanıyoruz, onu kullanıyoruz, bunu kullanıyoruz. Bir Facebook'ta bizim mi yaratmamız gerekiyor? Bizim 30, ya bu kadar gencimiz var değil mi? 30 milyonluk bir kapasitemiz var. Yani pırıl pırıl birbirinden yetenekli, birbirinden nitelikli genç arkadaşlarımız var. Ya bu arkadaşlarımız Türkiye yazılım sektöründe de yavaş yavaş ilerliyor. Ben istiyorum ki buradan da bir Facebook markası çıksın. Bizden de bir dünyaya ihraç edebileceğimiz bir teknoloji çıksın.
Peki Hindistan'da mesela yazı var mı böyle bir?
Çok önemli.
Var mı?
Hindistan'ın efendim?
Hindistan dünyada önemli tabii bilişim sektöründe de ama biz
Markalar olmasa bile yazılım sektöründeki birçok, mesela Facebook'a gidin bugün, ben eminim ki yani belli bir kısmı çoğu Hintli yazılımcılar tarafından yönetiliyordur.
evet.
Yani benim birçok arkadaşım var. Mesela Dubai'de ofis olan arkadaşlarım var. %100'ü tamamen Hintli arkadaşlar, Hintli insanlar çalışıyor. Niye? Ya çünkü onlar kendilerini o konuda geliştirmişler. Biz Türkiye olarak aslında burada bir çok pratik gençlerimiz var. Çok akıllı. Yani ben yani şu anki kronik işsizlikten dolayı çok üzülüyorum mesela. Yani hani
Valla ben mesela Aselsan'ın yazılımlarını filan, o savunma sanayiyle yaptığı yazılımlara filan bayılıyorum.
hı hı.
Çünkü niye? Evet, bir savunma sanayi mesela bir yaklaşık 15-20 yıldır yükselişte, onun öncesi de var. Aslında 1974'e dayanıyor da yani Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra yapılan gelen ambargolardan sonra savunma sanayi gelişti.
Hı hı. Evet.
Ama sonuçta siz makineyi üretebilirsiniz ama yazılım olmayınca, şimdi çağın trendine göre makine mutlaka yazılımla beraber olmak durumunda. Çünkü teknoloji öyle bir şeye evrildi.
Evet.
Yazılım bu anlamda çok önemli.
Hı.
Şimdi mesela evet, gönül arzu eder ki Türkiye'ye ait Facebook değil de Türkiye'nin bir şeyi olsun, bir
Ya yerli yazılım her alanda üretebiliriz. Yani hani hı hı.
sosyal medyası olsun. Bu çok popüler olur mu bilmiyorum ama bizim insanlarımız biraz da tabii yurt dışından da bilgi almak istiyor.
Evet.
Yurt dışına da bağlanmak istiyor.
Ya tabii şöyle aslında yani tabii yani ürettiğiniz şeyin sadece bizim kullanımıza var. Türkiye'de dediğiniz gibi örnekleri var. Bazı mesajlaşma uygulamaları var. İşte hani çok büyük tabii yani hani yerli yazılımcıların kullandığı şey var ama dediğiniz katılıyorum.
Mesela bu BIP mesela yerlidir değil mi?
Yani sadece bizim kendi aramızda yani hani kendi aramızda kullandığımız, ben zaten amacım bunu ihraç etmek. Yani hani bunu ihraç edersek biz bir katma değer sağlarız. Yani ülkeye döviz girdisini sağlamak istiyorsanız bu ürettiğiniz malı ihraç etmek zorundasınız.
Doğru.
Dolayısıyla hani buna biraz ne gözüyle bakmak lazım? Biraz markalaşma gözüyle bakmak lazım. Yani yoksa Türkiye'de bir sürü yatırımcı, yazılımcı arkadaşlar var. Bazı startuplar var. Şimdi baktığınız zaman o demin konuştuğumuz işte buradan alışveriş yaptığınız yani bazı uygulamalar var. Bakıyorsunuz bugün yavaş yavaş yurt dışına açılmaya başladılar bazıları. Bunlar bazen o da oluyor.
Gerçi yurt dışından gelip satın alıyorlar diyorsun.
Bazen bunlar iyi örnekler. Bunların artması gerekiyor ki biz sosyal medyayı kullanır hale gelelim. Yani diğer türlü gerçekten hani sosyal medyanın bir ürünü olmakla kalıyoruz.
Peki burada yazılımda ya da reklam araçlarında ulusallık mı önemli, globalleşmek mi önemli?
Vallahi şöyle,
Hedef yani ne, ulusal mantıkla mı düşünmek lazım, global mantıkla mı düşünmek lazım?
ya şimdi şöyle biz tabii ki global. Ya ben bir marka geliyor bana. Mesela amacı ne satacaksın? İşte atarak söylüyorum. Kıyafet satacağım. Şimdi ben baştan hep şunu söylüyorum. Ben marka konusunda da çok araştırma yapmış, bu konuda da uzmanlaşmaya çalışan biri olarak söylüyorum. Hedefi her zaman yüksek tutmakta fayda var. Yani ben bu ürünü, ben bu markayı bugün burada, şurada bir mağaza açacağım. İşte Küçükçekmece'de satacağım, İstanbul'da satacağım veya işte şurada satacağım. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de yerine ya ben işte sosyal medyayı konuşuyoruz. Bugün oturduğunuz yerden tüm dünyayı mal satabilir hale geldiniz.
Tabii.
Bunu onun için bir marka oluştururken, bir vizyon koyarken ya ben bu ürünü bugün oturduğum yerden bütün dünyaya satabilirim vizyonuyla hareket etmek lazım. Marka ismini koyarken, bunun web sitesini açarken, sosyal medya uygulamalarını yaparken bunları güvenerek. Ya şimdi adam eskiden bir butik açıyordu. Şimdi birçok markanın hikayesi zaten böyle başlamıştır. Küçük bir yer, şimdi Türkiye'deki birçok markanın hikayesi küçük bir dükkanla başlamıştır. Yani gidin bugün sorun bugünün büyük markalarına. Dünyada da öyle işte Amerika'daki bugün konuştuğumuz anlı şanlı markalar bir garajda iki kişinin, üç kişinin şeyiyle ortaya çıkmış ürünler. Dolayısıyla bu, ama onlar nasıl yapıyorlar? Bu bir vizyonu ortaya koyuyorsunuz. Yani niye? Çünkü onlar o markalaşma vizyonuna sahipler. Bizde de bu vizyon olması lazım. Yani bugün ya ben bu dükkanı burada açıyorum ama ben yarın bugün buradan dünyaya açılabilirim veya Türkiye 300 tane bayilik verebilirim, 500 tane verebilirim. Gözüyle bakmak lazım. Yani adımları planlarken o gözle bakmak lazım. Yani ben burada bunu açıyorum. Ya yani yerele alışveriş, sen yerele üreteceksin bunu ama yarın öbür gün hadi bu ürün tutuldu. Biz bir turistik bir şeyiz. Turistik bir ülkeyiz. Yani işte Türkiye ya pandemi olmasaydı biz her yıl ciddi bir turist çeken bir ülkeyiz. Yarın öbür gün bu ürünü burada biri görecek, kendi ülkesine götürecek. Orada bir pazar imkanı sağlayacak. Bu önemli bir şey.
Tabii. Elon Musk'ın hikayesi de böyle bir hikaye zaten.
Öyle hikaye. Yani başlayan aslında bütün hikayeler böyle başlıyor.
Tabii. Evet. Peki, sizin mesela diyelim ki ben ünlü olmak istiyorum ama hiçbir yeteneğim de yok.
Evet.
Sosyal medya beni ünlü yapar mı?
Fazlasıyla yapar.
Hiçbir yeteneğim olmamasına rağmen.
Ya şöyle aslında yani hiç hani televizyonda izlediğimiz,
Peki bunun planlamasını kendim mi yapmalıyım, birisi mi yapmalı?
evet onu yapıyor. Kesinlikle birisi yapmalı. Bizde şöyle bir şey var. O ayrı bir yetenek. Şimdi diyelim ki çok iyi bir şarkı söyleme yeteneğiniz var. Türkiye'de geçmişte bakın çok iyi sese sahip olan, çok iyi şarkılar üreten insanların birçoğu kaybolup gitti. Niye biliyor musunuz? İyi bir menajerle çalışmadıkları için. Çünkü siz ne kadar yetenekli olursanız olun onu bir değere tahvil etmek, yani hani oradan bir değer üretmek bir başka birilerinin işi.
Şekil şartlara uymak gerekiyor diyorsun.
Onun için dikkat edin. Mesela 90'lı yıllarda ortaya çıkan, bugün hala ayakta olan işte pop sanatçılarına bakın, iyi bir ekiple çalışmaların ürünüdür. Yani bir danışmanla çalışma ürünüdür. Niye? Çünkü o başka bir yetenek. Ya senin çok iyi bir sesin olabilir. Çok iyi bir başka oyunculuk yeteneğin olabilir ama ticari yeteneğin yoktur. Yani çünkü o başka bir şey. Yani bugün bir diziyle anlaşmak için ne yapacaksınız? Dizinin yapım için oturacaksınız, bir sözleşme imzalayacaksınız. Yani bir arada parasal bir sözleşme olacak. Sizin bunları sizin adınıza bu süreçleri yapan birilerinin olması gerekiyor. Şimdi bana Veya siz dediğiniz gibi geliyorsunuz bana ya Abdullah Bey ben bir sosyal medya fenomeni olmak istiyorum, bir şey yapmak istiyorum.
Birilerinin olması lazım.
Ya da sosyal medyada bir yere gelmek istiyorum. Şimdi benim size dışarıdan bir gözle bakıyor olmam lazım. Sizin kendi içinizde keşfedemediğiniz bir yetenek var belki de. Yani benim onu ortaya çıkarmam lazım. Ya demem lazım ki ya şurada senin şöyle bir yeteneğin var.
Ya da o çalışmayı yapıp olmayan bir yeteneği de ortaya koyabilirsiniz.
Belki de onu koymak lazım.
Tabii.
Veya demem lazım ki senin şu şu eğitimleri alıp, yani bugün nasıl ses sanatçıları geçmişte işte şan eğitimleri alıyorlar vesaire. Senin şu şu eğitimleri alıp senin buradaki yeteneğini bizim geliştirmemiz lazım deyip, yani bizim işimiz bu zaten. Reklamcının işi budur. İşte allayıp pullayıp onu bir yere koymak. Ama burada malzeme bizim açımızdan iyi olacak. Yani hani dediğinize katılıyorum. Bir boş balon alırsınız, onu işte bir yere kadar getirebilirsiniz. Ondan sonrasını getirmek, ondan sonrasına getir.
Ya patlar ya söner. <laughs>
Zaten öyledir. Yani bir şarkıyla, yani geçmişte ya
Bir gece şöhret olanlar var.
cebine parasını koyup ya ben gidip de bir yapımcının kapısını çalıp ya ben işte albüm yapmak istiyorum, parasını kendim vereceğim deyip ama ne yapıyorsunuz?
Tabii tabii.
Bir bakıyorsunuz bir şarkıyla yapmış ve ortadan kaybolmuş. Ama şey iyiyse, bir reklamcılık tabiriyle malzeme iyiyse bir bakıyorsunuz uzun yıllar boyunca sahnede kalmaya devam ediyor. Yani o da sadece reklamcının başarısı değil, oradaki yeteneğin de başarısı.
Abdullah Bey çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Yayına katıldığınız için.
Çok sağ olun.
Bilgileri, siz de biz saatlerce konuşuruz biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum evet, konu bizim konumuz da öyle.
<laughs> Konu o kadar geniş ki yani.
Evet, konu konuyu da açıyor. Çok da geniş bir konu tabii.
Evet. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.